Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnsanlarla iletişim kurarken göbek deliğiniz, evet yanlış duymadınız, en sevdiğiniz insana bakar. Göbek deliğiniz muhtemelen size sevdiğiniz yönü gösterecektir. Başınız bir şeye ya da birine dönükken göbek deliğiniz size doğru yönü gösterecektir. Aptalca geliyor olabilir ama biz insanlar bunu doğal olarak yapıyoruz. Beden dili insanların düşündükleri ve hissettiklerinin kısa yoludur. Bir kişinin yalan söyleyip söylemediğini, stresli hatta güvensiz bir olup olmadığını ortaya çıkarır. Bir ilişkinin sağlığı beden dili incelenerek de belirlenebilir. İnsanlar sevmedikleri birinin yanında oturduklarında bacaklarının değmesini engellemek için çekerler. Birbirini sevmeyen çiftler el ele tutuşabilirler ama bacaklarını birbirlerinden uzakta tutarlar. Beden dilini başarılı bir şekilde analiz edebilmek, kötü adamları yakalamaya çalışırken kesinlikle işe yarar olsa da vücudun söylemlerini ilkel bir şekilde anlamak herkes için yararlı olabilir. Özellikle flört oyunundaysanız. Uzmanlara göre insanları en çok çeken beden dili flört oyununda yatıyor. Gözlerin ruhun penceresi olduğu söylenir. Göz teması çekiciliğin ilk adımı olarak sayılıyor ve şu şekilde çalışır. Bir kadın çekici bulduğu bir erkekle gözlerini kilitlediğinde arkasını dönmeden önce bakışlarını yaklaşık 5 saniye tutar. Bir erkek neler olduğunu anlamadan önce bir kadının bu bakışı ortalama 3 kez göstermesi gerekiyor. Bu da flört sürecinin başlangıcı sayılıyor. Yani biriyle göz göze geliyorsunuz bir yerde. Bu birbirinizi çekici bulduğunuzun iyi bir göstergesidir. Boynunu dışarı çıkarmak. Bir erkeği cezbetmek isteyen kadınların genellikle boyunlarını ortaya çıkardıkları gözlemlenmiş. Kadınlar saçlarını enseye doğru attıklarında erkeklerin hormonlarının kokusunu almasını istiyorlar. Kadınlar saçlarını geriye atmanın yanı sıra hoşlandıkları kişiyi dinlerken başlarını eğerek boyunlarını ortaya çıkarırlar. Bir erkeği etkilemek isteyen bir kadının yapacağı ilk hareket bu olur. İki kişi birbirinin yanında ne kadar rahat olursa baş eğme ve boynu ortaya çıkarma olguları daha fazla görülmüş. Ancak iki kişinin arasındaki etkileşimde bir rahatsızlık varsa boyunlar düzleşir ve daha az bir kısım açığa çıkar. Ve göbek deliğini takip et.
İlişkiler söz konusu olduğunda birçok insan size kalbinizi dinlemenizi tavsiye edecektir. Diğerleri bu tavsiyeyle çelişebilir ve bunun yerine kafanızla yönlendirmenizi söyleyebilir. Göbek deliğiniz genellikle en sevdiğiniz, hayran olduğunuz ve güvendiğiniz insana doğru bakar. Yanlış duymadınız. Başınız bir şeye veya bir başkasına dönük olsa bile göbek deliğiniz her zaman sevdiğiniz insana doğru bakar. Aptalca geliyor olabilir ama biz insanlar bu hareketi doğal olarak yapıyoruz. Bu şekilde duruş sergileyen insanlara karşı diğer insanların çekildiği de gözlemlenmiş. Ve gülümsemek, bu çok önemli. Bir kadına gülümsemesini söylemek işe yaramayacaktır. Cidden beyler, denemeyi bırakın. Çünkü bir kadının gülümsemesini kazanmak farklı bir oyundur. Kadınlar bir erkeğe ilgi duyduklarında bir veya daha fazla kısacık gülümseme sunarlar. Burada hızlı ve yarım gülümsemelerden bahsediyorum. Dişlek sırıtışlardan değil. Ve bu gülümsemeler bir erkeğin kendisine yaklaşması için izin verdiği yeşil ışık gülümsemeleridir. Fakat gerçek bir gülümsemeye değer verenlerin sadece erkekler olmadığını bilmelisiniz. Hem erkekler hem kadınlar gülümseyen bir beden diline doğru çekiliyorlar. Gülümseme hem erkeklerin hem kadınların varlık gösterebilme yollarından biridir. Bu yüzden de birini gülümsemesi için zorlamamak lazım. Çünkü bu istemsizce hoşlanılan kişiye karşı yapılan bir hareket. Tek başına gülümsemek elbette yeterli değil. Kollar da çok önemli. Çapraz yapılmış kollar, yani kollarınızı kavuşturmak sizi ilgisiz ve umursamaz gösterebilir. Bilinç altında karşındaki insana bir engel yaratıyorsun. Sen ulaşılamaz birisin. Tabii ki dürüst olalım, bazen sadece üşüyorsunuz ve bunun için yapıyorsunuz bu hareketi. Ya da ellerinizi kollarınıza sokmaktan başka ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yine de bir eşi cezbetmek söz konusu olduğunda çaprazlama yapılmaması gidilecek en iyi yol olduğunu gösteriyor. Birinin beden dilini çözmek söz konusu olduğunda özellikle bir vücut parçası çok önemli. Vücudun çok küçük bir kısmı, muhtemelen de bugüne kadar sahip olduğunuzu <laughs> fark etmediğiniz kısım. Suprasternal çentik dediğimiz sadece köprücük kemikleri arasında bulunan şah damar çentiği. Konuşma sırasında samimi bir konu açıldığında kadınlar sıklıkla boyunlarının bu bölgesine dokunurlar ve ovuştururlar. Bu bir erkek için işarettir ve burada samimi bir bölgeyi işaretliyor. O kadın sana yavaş yavaş açılmaya başlıyor anlamına geliyor. Erkekler de benzer bir durumla karşılaştıklarında boyunlarına dokunsalar bile boynun bu çok özel bölgesine dokunanların kadınlar olma olasılığı daha fazla yüksek. Kadınlar ilgi duydukları erkeğe kazara dokunmuş gibi yaparlar. Kadınlar ilgi duydukları erkeğe yaklaşabilmek için fırsat ararlar. Bunları da tesadüfi dokunuşlar, kazara dokunuşlar olarak adlandırabiliriz. Bu küçük dokunma eylemi daha sonra farklı seviyeleri başlatacaktır. Ele dokunmak, kola dokunmaktan daha yüksek bir yakınlık seviyesini gösterir. Her yeni dokunma düzeyi de tekrarlanır. Ve diğeri klasik Marilyn Monroe jesti. Bu kadınların başlarını eğip bir erkeğe baktığı ve kirpiklerini sık sık kırptığı zamandır. Bunu en çok yapanlardan biri Prenses Diana'ydı. Kameraların onu sevmesinin nedeni kirpiklerini sık sık kırpması ve aynı zamanda da başını hafifçe aşağıya eğmesi. Bu beden dili sırrını bilmek onu taklit edebileceğiniz anlamına gelse bile çoğu kadın bilinçaltında bu hareketi az çok yapar. Bir eş çekimi sırasında yaptığınız bu hareketin genel anlamı çekici olmayı istemek. Ve bu hareketi yaptığında kadın kendini çekici hisseder. Amigo kız etkisi. Bu şu demek. Bir grup içerisindeyken daha çekici görünürsünüz. Bilim bunu şu şekilde açıklıyor. Bir birey grup içerisindeyken üyelerin ortalama çekiciliklerine göre bir grubun fiziksel çekiciliği daha yüksektir. Bilim bunu böyle anlatıyor. Evet, garip ama gerçek. Arkadaş grubunuz içerisinde kullandığınız beden dili bir partneri cezbetme gücüne sahiptir. Kendinizi ekibinizin ortasına yerleştirmeye çalışmalısınız. Bu kendini çerçevelemenin bir yoludur. Bu da kelimenin tam anlamıyla ilgi odağı sizmişsiniz gibi görünür. Gözlerimiz doğal olarak bir sahnenin merkezine çekilir. Ve bu durumdan da en iyi şekilde yararlanmaya ne dersiniz? Evet sevgili arkadaşlar, bir yayının da sonuna geldik. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.